Merhaba Billy. Merhaba Dane. Ne kadar kötü bir hava var değil mi? İşimizi çok zorlaştırıyor. Baksana Dane. Sanırım Billy sıkıştı. Olamaz Dane. Her tarafın çamur oldu. Sanırım gidip Tom'u görmelisin. Merhaba Tom. Dane'in yardımına ihtiyacı var. Çalışırken her tarafı çamur oldu. Hazır mısın Dane? Sırada ne var Tom? Bir sürü baloncuk var Dane. Sanki tekrar yağmur yağıyormuş gibi Dane.
Aferin Tom, Dane harika görünüyor. Yeniden temiz oldu. Billy, hareket edemiyor musun? Dane, sanırım Tom'a yeniden gitmemiz lazım. Hoşça kal Dane, sonra görüşürüz. Merhaba Suzy. Suzy, sanırım beni duymuyor. Baksana, çöp kamyonu geri orada. Suzy dikkat et. İyi misin Suzy? Gary, Suzy neden mürekkep oldu? Bebeklerin okulundan çöpleri mi topladın? Sanırım gidip Tom'u görmelisin Suzy. Seni temizleyebilir. Merhaba Tom. Seni ve bebek Tom'u rahatsız ettiğimiz için üzgünüz. Ama size ihtiyacımız var. Suzy çöp kamyonu Gary ile çarpıştı ve her tarafı mürekkep oldu. Temizlenmesi lazım. Yardım edebilir misin? Harika. Merak etme Suzy, Tom seni güzelce temizleyecek. Bunları çıkarsan iyi olur. Islanmasınlar. Önce ne var Tom? Mürekkebi gidermek için su mu püskürteceksin?
Görünüşe göre Susie'de hala mürekkep var. Çıkması kolay değil gibi. Yapabilir misin? Sabunlayıp çıkartsak peki? Mürekkep gitti gibi. Aferin Tom. Sırada ne var Tom? Haklısın Tom. Susie kurumalı. Susie harika görünüyor. Her şey için teşekkürler Tom. İyi iş çıkarttın. Peki bebek Tom nerede? Buradaymış. Sanırım onları Susie'ye geri vermelisin. Aferin Tom. Bu kadar oyun yeter bebek Tom. Susie bundan sonra yolda giderken kulaklık takmayacağını söylüyor. Aferin çocuklar. Sonra görüşürüz. Selam Penny. Bugün çok mutlu görünüyorsun. Özel bir yere mi gidiyorsun? Sadece biraz uçacak mısın? Bu çok güzel. Oh hayır. Görünüşe göre orada bir yangın var Penny. En azından Frank yardım etmek için yolda. Nereye gidiyorsun Penny? Dumana karşı uçmanın güvenli olduğunu mu düşünüyorsun? Pekala ama çok dikkatli olmalısın.
Dikkat et Penny. Oh hayır Penny, iyi misin? Oldukça kirli görünüyorsun. Belki de gidip Tom'u ziyaret etmelisin. O seni temizleyebilir. Selam Tom. Uçak Penny gelip seni görmek istiyor. Yola inebilir mi? Penny yanlışlıkla biraz dumanın içinden geçti. Onu temizleyebilir misin? O zaman harika. Tom'u takip etsen iyi olacak Penny. Tamam Penny, temizlenmek için hazır mısın? O halde başla Tom. Sırada ne var Tom? Aa, anlıyorum. Wow Penny, yeniden tertemiz görünüyorsun. Sanırım seni şimdi kurulamalıyız. Nasıl hissediyorsun Penny? Sanki uçuyorsun gibi değil mi? Oh bak, kurudun. Penny'nin yeteri kadar temizlendiğini mi düşünüyorsun Tom? Sanırım haklısın. Oldukça temiz görünüyor.
Teşekkürler Tom. İyi iş çıkardın Tom. Belki de gelecek sefer yangınlardan uzak durursun Penny. Sonra görüşürüz. Tom'un araba yıkamacısı.
Ah, oh. Ah, lila.
Christopher, sen misin? <laughs> Christopher'cığım. Görünüşe göre bugün şekerlerin keyfini çıkartıyorsun. Belki de biraz çok fazla.
Ah.
Sence Christopher çok fazla mı şeker yemiş? Eğer öyleyse dişlerini ve yüzünü temizlemeliyiz. Değil mi Christopher?
Oh.
Tom'un araba yıkamacısına gidelim mi? Bakalım temizlenmesine yardım edebilecek mi? Tamam, hadi gidiyoruz.
Ah.
Selam Tom, selam Bebek Tom. Neredeyse Bebek Tom'un yatma vakti değil mi? Pekala, yatmadan önce dişlerini fırçalamak çok iyi bir fikir. Sözü açılmışken beton mikseri Christopher'ın biraz fırçalanmaya ihtiyacı var. Acaba kendisine yardım edebilir misiniz? Tamam, temizliğe başlayalım. Christopher'ı önce bir sabunlayalım ve sonra tüm o dondurmayı yüzünden temizleyelim mi? Çok daha iyi. Ve şimdi de dişler. Tom, sence Christopher'ın dişleri arasındaki o iri şeker parçasını nasıl çıkartabiliriz? İyi fikir Tom. Cımbızla onu hemen oradan çıkartabiliriz.
Oo, merak etme Christopher. Sadece oradaki yapışkan şeker parçasını çıkartacaklar. Acımayacak.
Oh.
İşte, çok da kötü değildi değil mi?
Hmm.
Gülümse şimdi.
Hmm.
Halledilmesi gereken başka bir şey var mı Tom? Aa, elbette. Nasıl unutulur? Ağız yıkayıcı. Bebek Tom, sen de yatağa gideceğin için sen de biraz ağız yıkayıcısını kullanmak ister misin? <laughs> Tamam Tom. Lütfen ağız yıkayıcısını hazırla. Tamam Christopher. Şimdi hatırla, yutmak yok. Sadece birkaç saniye gargara yapacaksın.
Hmm.
Aynısı senin için de geçerli bebek Tom. <laughs> Pardon Christopher, söylemeyi unuttum. Ağız yıkaması epey serttir.
Oh.
Sanırım bir gün için bu kadar diş temizliği yeterli. Sence de öyle değil mi Tom? Güzel. Bebek Tom için yatak vakti. Ve Christopher için de eve gitme vakti. Yardımın için teşekkürler Tom. Görüşürüz. Tom'un araba yıkamacısı. Merhaba Lili. Merhaba bebek Lili. Bu senin partin mi? Dikkatli ol bebek Lili. Arkadaşların gelmeden yemekleri dökmek istemezsin. Dikkatli olun bebekler. Siz ikiniz dikkatli olun. Lili size sakin olmanızı söyledi. Oh, bebek Lili, iyi misin? Bence Tom'un araba yıkamacısına gitme vakti.
Selam Tom. Bebek Lili'nin yardıma ihtiyacı var. Tamam Tom, bugün ne kullanacaksın? Oldukça yumuşak görünüyor. Çok şanslısın bebek Lili. Tamam, şimdi banyo zamanı. Son bir şey. İyi ki doğdun bebek Lili. Oldukça temiz görünüyorsun. Aferin Tom. Merhaba Lili. Bebek Lili şimdi temiz. Hey Tom, o yeni bir jöle mi? Mükemmel. Teşekkürler Tom. İyi eğlenceler bebek Lili. Sonra görüşürüz.